Fazlı Paşa yokuşunda akşam olurken tatlı bir meyille denize uzanan kırmızı damların üzeri kararır, koyulaşan denizin kenarındaki küçük minare gölgeler içinden garip bir tarzda uzanır, uzak görünen ufukların rengin bulutları siyah gölgeleriyle şehrin üzerine doğru dağılarak gelirdi. Fazlı Paşa akşamla siner, çekilirken garip, ince bir ses, hakim bir hüzün perdesiyle bu sükuneti yırtar gibi çınlatırdı. Kabak çekirdeği taze taze yenir. Karanlık, sessiz evlerden çocuklar evvela sönük, sonra telaşlı, birbiri arkasından haykırırlardı. Kabak çekirdekçi, kabak çekirdekçi! Bu dakikalar odamda arkam pencereye dönük, eski koltuğa otururdum. Gözlerimi kapar, dışarıdaki akşamı tekrar eden içimi seyrederdim. Esmer renkleri sessizlik arkasındaki hayatıyla akşamın ruhunu o kadar iyi ve ezberden biliyordum. Bu ses de bir akşam sesiydi. Yalnız garip bir cins eksikliği vardı. Bu bir erkek mi, kadın mı, çocuk mu? Sesin bu kadar yalvarmaya benzer, hüzne benzer bir perdesi olmasa, belki ihtiyar bir çingene karısı diyecektim. Fakat o kadar zembereği olmayan ve hususi bir kesel perdesi olan bir sesti. Bu ses, bu sessizlik sokakta her zaman bir hayat uyandırırdı. Seslenen, gülüşen çocuklarla aralık kapılardan lakırdıya karışan kadınlar işitirdim. Bilirdim ki Fazlı Paşa koşuyorlar, belki eğleniyorlardı. Belki merhametsiz oluyorlar, fakat her halde bu ses sahibini seviyorlar. Kimdir? Tecessüsüm uzun müddet beni yerimden kaldırmayacak kadar tembel kaldı. Günler, belki aylar geçti. İçimdeki akşam manzaraları ve hayatına bu ses bir parça ilave etti. Bir gün aynı yokuşta yaşayan küçük yeğenim bana dedi ki, "Eski gazeteleri bana verir misiniz teyze?" Yeğenimi acip bir tecessüsle süzdüm. Kitaplarıyla pek dost olmayan bu vahşi ruhlu küçük kızın eski gazete merakı bana bir muamma gibi göründü. "Ne yapacaksın kızım?" Karşıda uzun minderde o da akşam gölgelerinin içinde bir kedi gibi toplanmış oturuyordu. Simsiyah gözlerinin ateşinden, sualimden hoşlandığını anladım. İsmail Hakkı Bey'e vereceğim.
Kendisi için bir şey ister görünmekten ürken, kibirli, müstakil bir ruhu vardı. Ve onun için hemen cevap vermişti. İsmail Hakkı Bey kim? Kabak çekirdekçi. Gayri ihtiyari, o bir adam mı diyecektim. Fakat yeğenimin gözündeki endişe ve vicdan okuyan gazaplı intizar karşısında sustum. Demek o sesin bir vücudu vardı ve küçük yeğenimin hayatında mühim bir rolü olan bir insandı. O senin ahbabın mı? Başını gururla salladı. Anladım ki bu bir şahsiyet, küçük yeğenimin ruhuna ahbaplığı gurur veren bir sima. Fazlı Paşa yokuşu çocuklar dünyasındaki meşahirden biri. Onu ürkütmeden karanlıkta tatlı tatlı konuşmak zeminini hazırlıyordum. Gazeteleri ne yapacak? Kabak çekirdeği mi saracak? Yanaklarından alev çıkararak başladı. Siyah gözleri eğlenip eğlenmediğimi anlamak için yüzüme batıp çıkıyordu. Ben tabii bir tebessüm gölgesi bile bulundurmayacak kadar ciddi olmuştum. Gazeteleri okumak için ister. O vaktiyle katipmiş, kadro harici olmuş. Burada evi varmış, satmış, Karagümrük'e taşınmış. Kimseden bir şey istemez ama gazeteye dayanamıyor. Hele mektebe giden bir küçük kızı var. O olmasa kendi gazetesini alır, bu kadar uzaklara da kabak çekirdeği satmaya gelmez. Hep sıkıntıyı onu mektebe göndermek için çekiyor. Boğazında bir yumruk durdu. Bir gün ona vermek için gündeliklerimden biriktirdim, sakladım. Aldı mı? Yüzüme bir tuhaf baktı. Galiba gözlerinde yaş vardı. Kızım, bu parayı niçin veriyorsun? Kabak çekirdeği parasını verdin, dedi. Sonra parayı avucuma koydu. Sakın bir daha bir şey almadan kimseye para verme. Vermek de almak da çok ayıptır, dedi. Yeğenim çok üzgündü. Darıldı diye o kadar korktum ki. Ama ertesi akşam yine bizim kapının önünde durdu. Benimle konuştu. Eski gazeteler varsa okuyacağını söyledi. Kapının önünde gazın altında gazeteyi okuyup gidiyor. Şimdi beni çok seviyor ve her akşam kızını anlatıyor. Bu sene mektepte nakış. Artık yeğenimi dinlemiyordum. İçimde garip bir didiklenme olmuştu. O garip ses sahibini görmek istiyordum. Soğuk bir sonbahar ve sonraları boralı bir kış başladı. Akşamları gölgeler, karanlıklar, denizin uğultusu, Fazlı Paşa yokuşundan boğuk bir çığlıkla geçen büyük rüzgarlar saltanatı başlamıştı.
Karanlık çökünce heyecanla kabak çekirdekçiyi bekliyordum. Onun hayatını o kadar biliyordum ki, gündelik adamlar arasında cesaret ve yüceliğin bir kahramanı olan bu basit insanın yüzünü görmek bana mutlak lazımdı. Fakat bir gün, iki gün, hatta haftalar geçiyor, kabak çekirdekçi geçmiyordu. Küçük yeğenim de pek meraklıydı. İkimizin müşterek bir heyecan ve ilgimiz vardı. Akşam Fazlı Paşa yokuşunun üzerinden geçerken okul dönüşü bazen gelir, yine gölge içinde küçük bir kedi gibi büzülür, kabak çekirdekçiyi beklerdi. Bir akşam kesici, dondurucu bir karayel fırtınası arasında zavallı bir sivrisinek inceliğiyle kabak çekirdekçinin sesini duydum. Onu Müsteşar Bey'in evinin önündeki parlak ışıkta bir an görebildim. Öncelikle belki altı olmayan kocaman, düğmesiz iki potin içinde yürümeye çabalayan değnek gibi iki çıplak ayak göründü. Sonra etrafında parça parça pantolonu sarkmış iki bacak hareket etti. Çöp gibi boynunun içinde kaybolduğu eski, geniş bir redikot bakiyesi elektrik içinde belirdi. Rüzgarla dağılan uzun, vahşi bir kır sakal, ortasında zavallı, ince, mavi, hasta bir sima, rengini kaybetmiş, bozulmuş bir fes altında öne doğru eğilerek arkasında götürdüğü, ağzı bağlı kabak çekirdeği çuvalını çekmeye çalıştı. Sesini ve kendini sürükledi geçti. Projektör içinde bir insan görmüş gibiydim. Dimağımda iki acı uç battı kaldı. Hayatının sefaletini görmemek için önüne bakan gözlerin kapaklarındaki acılık ve Mesut Efendileri hatırlatan karikatür hayali şeklindeki redigot. Saat sekizdi ve kıştı. Kabak çekirdeği satarak Fazlı Paşa'dan Kara Gümrüğe gidecekti. Ertesi gün kar başladı. O günlerde bir akşam yeğenim soğuktan kızarmış gözleri ve burnuyla geldi. Ürkmesin diye lambayı yakmadım. İsmail Hakkı Bey geldi. Uzun bir sükût. Sonra yine, dün akşam bizim kapının önünde gazın altında oturdu. Kendi kendine uzun uzun sayıkladı. Ne dedi? Dedim. Bir liram olsa kabak çekirdeği alsam üç yüz kuruş kazanır mıyım, kazanmaz mıyım diyordu. Galiba hasta, tuhaf tuhaf konuşuyor. Karların üstüne çökü çökü veriyor. Acaba üç yüz kuruşu ne yapacak? Kızını okul takunyayla almıyormuş. Hoca ayakkabı almazsan gelme demiş. Ya! Bir de şimdi yavaşçacık kulağımıza kabak çekirdeğine para yerine ekmek vermemizi istiyor.
Yüzümü yeğenimden saklamak ihtiyacındaydım. Yüzümü cama yapıştırdım. Müsteşar Bey'in burada titreyen parlak elektriğine baktım. Belki yeğenim de yüzüne bakmadığıma minnettardı.